Arkadaşlar ben Selim. Bugün arkadaşlar Minecraft Skywars oynuyoruz. E, bugünkü videomun konusu ise arkadaşlar e, güzel mi güzel gerçekten e, istediğiniz o motion blur pack'i buldum ve size bugün e, önermeye karar verdim. Videoya geçmeden önce şöyle güzel bir e, like atıp abone olursanız gerçekten bizi çok mutlu etmiş olursunuz gençler. Şimdi abi şöyle seri bir şekilde gitmek istiyorum. Bu arada ses ve görüntü konusunda gerçekten biraz daha güzel oldu açıkçası. E, bir kardeşimiz geliyor. Şöyle sen bir git kanka. Sen de gel bakayım şöyle. Hop. Şöyle bir dakika, P V P atarken konuşamıyorum arkadaşlar, biliyorsunuz ki. Bu arkadaşı da şöyle seri bir şekilde aldım. Dur bakayım bir dakika. Evet, şöyle seri bir şekilde ortaya gittim. Ee, arkadaşlar bu arada bu motion blur pack'i e, X V Z tarafından buldum arkadaşlar. Ona da kendisine de gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, motion blur bayağı güzel yani, hakkını veriyor. Bayağı bir güzel yani. E, zaten arkadaşlar motion blur'un amacını bilmeyeniniz yoktur. E, videolarda olsun vesaire falan gerçekten güzel bir e, akıcılık getiriyor oyuna. Bu arada şu an yüz seksen açı, ya yüz seksen diyorum. E, yüzde seksen bakış açısıyla oynuyorum arkadaşlar. Evet, bayağı şu an e, kargaşa oldu. Ama bunun üstesinden geleceğiz. Şöyle güzel bir şekilde şu adamı, sen bir git kardeşim ya. Bu bloklar ne böyle ya? Evet. Şöyle bir adam full set ne ara oldu ya? Evet, güzel bir şekilde şu adamı da şöyle aldım. Gerçekten bayağı zorlayıcı oldu ama. Orada küçük bir oyun kastı ama nedenini bilmiyorum. Solo'da takım olan hala var mı ya? Evet arkadaşlar, ikinci partta görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, ikinci partta karşınızda şöyle hızlı bir şekilde. Dediğim gibi arkadaşlar bu videoya şöyle bir on like atarsanız gerçekten ama gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz arkadaşlar. Şimdi abi şöyle seri bir şekilde gideceğim. Ee, bir de arkadaşlar son istediğim sizden e, lütfen ama lütfen motion blur pack'i indirin arkadaşlar. Gerçekten akıcılık olsun, kalite, renk olayı vesaire falan. Gerçekten hepsi çok güzel. Ee, akıcılık, F P S belki de yükseltiyor olabilir. Hiç bilmiyorum arkadaşlar. Ama gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Şimdi ben sana seri bir şekilde lavı koyamadın dostum. Lavı koyamadın dostum. Hiçbir şey yapamazsın. O lavı koyamadıysan ölmek zorundasın. Şöyle abi. E, iki tane alev topumuz var.
Bu arada oltam gene yok arkadaşlar ama olsun. Belki bir şeyler yaparız. Şimdi abi. Bu arada arkadaşlar bir söyledim mi bilmiyorum ama e, bu motion blur'u e, X V Z tarafından aldım arkadaşlar. Ya yaksan ne olacak ki kardeş yani hani. Evet, öldü. Sen de şöyle arkadan arkadan seni de şöyle bir Discord'da birisi yayın açtı ama olsun, sıkıntı yok. Şöyle ölmen lazım. Çok güzel bir şekilde bu arkadaşımızı da kestik abi. Evet, şöyle seri bir şekilde devam edelim arkadaşlar. Yani X ve Z'ye de buradan teşekkür ediyorum. Ee, yani e, gerçekten güzel e, motion blur tanıtmış. Ben de e, güzel bir şekilde video çekeyim dedim. Belki göremeyen arkadaşlarımız falan olmuştur diye. E, evet, nereye git? Ne yapıyorsun sen orada ya? İşte Craftise'in kanserleri arkadaşlar. Ne yaptı? Ha, Ender Pearl attı güzel bir şekilde. Seni ben şöyle seri bir şekilde şöyle on iki can. Adam lagger zaten. üç, iki, bir bitti. Evet, bu arada bu olta bayağı güzelmiş arkadaşlar. Ee, ondan sonra şöyle güzel bir şekilde gidelim. Arkamızda bir tane de Batuhan diye bir arkadaşımız var. Bayağı güzel oynuyor aslında ama oltam olsa seni yaşatmazdım dostum. Hani tam öldün dostum, bırak. Şöyle bir golden apple'ımızı alalım, yiyelim öylesine, belki adam gelir arkamızdan falan diye arkadaşlar. Şimdi reis. Reis ne yapıyorsun sen burada? Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Dediğim gibi on like atmanız yeterli ve motion blur açıklama kısmında bulabilirsiniz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sizleri seviyoruz ve bay bay.